Diyelim bir daha.
Puan diyor şu anda. Puan.
Evet oyuncular, değerli güreşseverler, baş pehlivanlarımız normal sürede galibiyet elde edemediklerinden dolayı puanlama evresine geçilmiştir.
Evet, neler olmuş bir bakalım.
Baş pehlivanlarımızın bir tur daha müsabakaları vardır. İlgi ve bilgilerinizi önemli arz olunur.
Böyle bakıyorsan keleği getirdim. Bu Caner değil mi? O da bu da çok güzel gözüküyor. Oo, çok güzel. Az kalsın yıkılıyor. Yemek yemeye fırsat olmuyor ki. Bak devam ediyor puanlaması.
Baş pehlivanlar işi biterse yemek
Ancak başka türlü yiyemez. Kollarım yoruldu. Süleyman Aykırı'yla Hamza Köseoğlu mu güreşiyor? Süleyman Aykırı bayağı iyi.
Evet.
Toparlamış. Hamza da öyle. Değil mi? Evet, şimdi asıl oyunlar şu anda gündeme geliyor arkadaşlar. Yere yatırırsa kazanır. Bak şimdi Feyzullah ne kadar atik davranacak bakalım. Bir fırsat kollarsa çok hızlı biliyor musun? Şey gibi Kerem tamam mı? Kemal Şahin Orhan Okulu'nu yenebilecek. Zor biraz. Cengiz Han'ın yendiğine göre.
Geçen sene yenmişti biliyorsun şeyi Orhan'a.
Şimdi pratik olan kazanır.
Furkan yenildi.
He?
Furkan Durmuş Altın yenildi.
Kime ne?
Ya Emine 30. Yılında hakime.
Ha, 3 ne?
30. En sonunda. Herhalde şeye mi yenildi o?
He, yendik değil mi? Ha, tamam. Şu kolunu kaldırdı.
Yok, yenildi. Furkan yenildi.
Nedim?
Nedim yenildi. Nedim yenildi bak şeye.
Ya Mustafa.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Mustafa Doğan Özkaya rakibi Nedim Gürel'e galip.
Sağlık görevlileri Sayın Doktorum lütfen er meydanına müdahale edelim.
He, bak orada Mustafa Doğan Özkaya. Maşallah.
Ya o ortadan puanı bekliyorum normalde. Onlar puan bekliyor. Onlar puan bekliyor.
Ben zaten oraya gelince o iş öyle oluyor ya.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Enes Doğan rakibi Serhat Gökmen'e galip.
Aha.
Enes yendi.
Dikkat!
19, 19, 19, 19.
Davullar, davullar. Baş altı pehlivanları, baş altı pehlivanlarımız.
Yenildi. 11 yendi.
Kurallarınız çekiliyor. Çok acele kura çekim yerine geliniz. Baş altı pehlivanları.
Oo, şu çok güzel ya.
22 yendi. 22 yendi.
Bak bak.
Salih Eriç. 22.
Nedim Gürel'i koltuğuna almış götürüyor. Ne kadar güzel bir olay.
22 mi yendi? Salih Eriç. Kimi yendi o zaman?
Deste orta boy pehlivanları salavatlanmak üzere er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Güzel.
Başaltı pehlivanlarımızın kuralları şu anda çekilmeye başlanmıştır. Lütfen başaltı pehlivanlarınız kura çekim yerine geliniz.
Osman Aynur'la Seçkin Duman karşılaşması çok merak konusu. Evet.
Küçük orta büyük boyda güreş yapacak pehlivanlar çok acele pehlivan giriş bölümüne yerlerinizi alınız. Küçük orta büyük boyda
Nerede?
güreş yapacak pehlivanlar çok acele pehlivan giriş bölümüne
İsmail gitti.
Evet.
yerlerinizi alınız.
Feyzullah
Feyzullah geldi.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Feyzullah Aktürk rakibi İsmail Koç'a galip.
kazandı. Maşallah. İkisine de maşallah diyelim. Ama çok pratik iş. Al sana yemek. Ya şu buraya koyacak şeyimiz yok da. Şurada dursun ya. Yiyecek misin sen şey yemeği?
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Süleyman Aykırı'ya bir ihtar verilmiştir.
Ya şuraya koyalım.
Hamza Köseoğlu ve Süleyman Aykırı'nın ihtarları 1-1'dir.
Evet, deste orta boy pehlivanları sıraya geçelim.
Siz alın da ben sonra şey yaparım ya.
Haydi aslanlar.
Ya midem biraz şey oldu biliyor musun?
He?
Midem ağrıdı da şöyle ondan sonra şey yaptım, ondan geldi.
Oo bak bak orada neler var. Şimdi Serdar Yıldırım şey yeniyormuş. Aa bak bak sen. Bak aa kaçırdı. Mehmet Yeşil Yeşil yendi.
Evet değerli güreş severler. Pehlivanlarımıza alkış yapalım, alkış.
Mehmet Yeşil Yeşil yendi.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Mehmet Yeşil Yeşil rakibi Serdar Yıldırım'a galip.
Ya o çok güçlü ama adam. Zaten onu yenerse büyük başarı ya.
Davulcular, davulcular. Evet, deste orta boy. Sıraya geçelim, kol bağlayalım. Değerli güreşseverler, kıymetli konuklarımız. Deste orta boyda dördüncü tur müsabakaları. Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah. Deste orta boy pehlivanlarını alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Vay.
Baş pehlivanlık puanlama müsabakasında Yusuf Can Zeybek Hamza Özkaradeniz arasındaki müsabakaya Hamza Özkaradeniz'e bir ihtar verilmiştir.
Can Ergen çok güzel oyunlar yapıyor çocuk. Evet. Oo, karıştım orada. Seçkin Duman mı Osman Aynur mu?
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Furkan Durmuş Altın rakibi Salih Erinç'e galip.
Salih Erinç'e galip.
Ne oldu? Demin Allah Allah ne oldu? Önce şeye verdi, sanıcıya verdi önce.
Kime verdin?
Yani önce.
Sağlıkçılar, sağlıkçılarımız lütfen er meydanına gelelim.
Elini kaldılar şeyi, Furkan'ın Salih'in ne oldu?
Sağlıkçılarımız. Sağlıkçılar. Sağlıkçılarımız tam köşede.
Hamza Özkaradeniz'le Yusufcan Zeybek'in işi devam ediyor bak. Vay vay. Yusufcan eğer arkaya dönebilirse kazanabilir. Ama Hamza izin vermedi. Bakalım, evet, belinden girdi. Yusufcan Zeybek Hamza Özkaradeniz'i yenmeyi başardı.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Yusuf Can Zeybek rakibi Hamza Özkaradeniz'e galip.
Güzel güreştiler. Zorlu rakipler.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhan Okulu ve Kemal Şahin arasındaki müsabakada Kemal Şahin ikinci ihtar verilmiştir. Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Ali Gürbüz Faruk Akkoyun arasındaki müsabakada Faruk Akkoyun'a ikinci ihtar verilmiştir.
Deste büyük boy pehlivanları er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Sağlık görevlisi çok acele meydanına sağlıkçılar. Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Ali Gürbüz rakibi Faruk Akkoyun'a galip.
Ali aldı, Ali aldı, Ali Gürbüz.
Nerede hani?
Baş pehlivanlık puanlama müsabakasında Osman Aynur rakibi Seçkin Duman'a galip.
Haydi canım.
Bak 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 ekrana bak, ekrana bak, bak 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 bak.
Sağlık görevlisi çok aceler meydanına, sağlık görevlisi.
Aynen aynen.
Evet, suni sporcular lütfen müdahale etmeyelim.
Oğlum ilk defa zorlandı bak görüyor musun?
Orhan ilk defa zorlandı. Evet, doğru söylüyor.
O Kemal Şahin bir getir atar ha, onu söyleyeyim ha.
He?
Getir, Kemal Şahin bir getir atabilir çünkü çok coşku belli bana Kemal Şahin. He.
Samsun.
Ben bizim Manavgat'ta görüşüyor. Ali Gürbüz de burada. Manavgat. Tuna çıktı, yendi o şeyi. Orhan'ı yendi.
Baş pehlivanlık puanlama müsabakasında Süleyman Aykırı'ya ikinci ihtar verilmiştir.
Orhan'ı. Kemal Şahin.
Paçayı kaptırmazsan her an her şey olabilir. Paçaya dikkat etmek lazım.
Bazı pehlivanlar paçayı verir biliyor musun? Yan baş atar. Budama yapar.
Aha şimdi bak Hamza da.
Bu Ali Gülü çok güzel yapar bunu.
Şimdi hızlı olman lazım. Evet, arkaya geçersen ancak böyle yaparım. Başka türlü olmaz. Süleyman'la Hamza budama mı yapacak? İyi güreştiler ama. Şimdi bitebilir. Evet, şimdi bitebilir. Evet, bitmek üzere. Evet, Hamza bastırıyor. Evet, Hamza galip geldi Süleyman Aykırı'ya.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Hamza Köseoğlu rakibi Süleyman Aykırı'ya galip.
Evet, Orhan'la Kemal Şahin'in güreşi devam ediyor. Bakalım Orhan Okulu mu, Kemal Şahin mi? Kalk diyor hakem. Evet. Mustafa Batu'yla da Rıza Yıldırım güreşi de o da uzun sürer herhalde.
Sağlıkçılar lütfen er meydanına gelelim. Sağlık görevlilerimiz. Sağlık görevlilerimiz.
Kemal Şahin'in
Evet, deste büyük boy. Haydi arkadaşlar. Sıraya geçelim, kol bağlayalım. Deste büyük boy.
şimdi harekete geçmen lazım.
Evet arkadaşlar, haydi kol bağlıyoruz.
Kasnağı kaptırdın ama bakalım ne yapacak. Ancak sürürsün oradan bakalım. Şimdi harekete geçmen lazım işte. Seri olmazsan zor iş.
Evet, tamam mıyız?
Bak şimdi buraya vermemen lazım.
Değerli güreş severler, CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi 12. Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşleri deste büyük boy 4. tur 32 pehlivan. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlara alkışlarla, dualarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Çekersin yani. Orhan herhalde etkisi bitirecek gibi. Kemal'in dikkatli olması lazım kazanabilmesi için. Zor yani. Orhan tecrübeli. Kemal yeni baş pehlivan oldu.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Kemal Şahin'in bir sarı kart verilmiştir.
Neden? Şimdi bitebilir. Evet. Kemal Şahin mi? Orhan Okulu mu? Orhan Okulu mu? Kemal Şahin mi? İzliyor. Yerde devam ediyor Kemal Şahin. Orhan Okulu kafasından bastırıyor. Nefes aldırmak istemiyor. Şimdi harekete geçmesi, arkaya dönerse galibiyeti alır. Orhan kızıyor. Kalk diyor ayağa, güreşelim diyor. Bakalım son hamleyi kim yapacak? Evet, dalıyor. Fakat başarılı olamıyor. Kalkman lazım, yoksa kaybedeceksin yani öyle güreş. Orhan avantajlı şu anda.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Orhan Okulu rakibi Kemal Şahin'e galip.
Evet, Orhan Okulu da galip. Kim kaldı? Rıza Yıldırım'la Mustafa Bak.
İşte milyarder.
Hani nasıl?
Tamam, diğerlerini yersen. Hamza Yaşar, Hamza 27. 27. O daha bitmedi o be. Bitti. Kim aldı? Öyle mi? Öyle mi? Ben duymadım.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Mustafa Batu ve Rıza Yıldırım arasındaki müsabakada Rıza Yıldırım'a ikinci ihtar verilmiştir.
O zaman Furkan Durmuş yendi o zaman.
Baş pehlivanlık puanlama güreşinde Mustafa Batu rakibi Rıza Yıldırım'a galip.
Şu 16 galip. 16 galip.
Deste küçük boy pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
10 galip. 10 galip.
Küçük orta küçük boy pehlivanları. Küçük orta küçük boy pehlivanları er meydanındaki yerlerinizi alınız.
8 galip. 3 galip.
Küçük orta küçük boy pehlivanları. Küçük orta küçük boy pehlivanları çok acele er meydanına.
Ben midem ağrıyor, o şey.
Ya bu şey sorun oldu.
Davullar
Ya ben onu sen anlamıyorsun.
Yok anlıyorum ya, ben bakıyorum.
Şimdi ben
pehlivanların dikkatine, yarınki müsabakalar için saat 08.45'te minik birden küçük orta büyük boya kadar tüm pehlivanlar kurallarını çekmek üzere kura çekim yerinde hazır olsunlar. Yarın müsabakalarına devam eden pehlivanlar minik birden küçük orta büyük boya kadar güreş yapacak olan pehlivanlar saat 08.45'te kurallarınızı çekmek üzere kura çekim yerinde hazır olunuz. Küçük orta küçük boy pehlivanı Burak Akbaş çok acele meydanına. Küçük orta küçük boy pehlivanları kolları bağlayalım.
ben de yıkayacağım da ben şeye gideceğim. 18.49 19. Kaç saat?
Pehlivanlarımızın ve saygıdeğer misafirlerimizin dikkatine. Büyük orta, baş altı ve baş pehlivanlarımızın bugün birer tur daha müsabakaları vardır. Bilgilerinize arz olunur. Büyük orta, baş altı ve baş pehlivanlarımızın müsabakaları bugün çeyrek finale kalana kadar devam edecektir. Bilgilerinize arz olunur. Evet, küçük orta, küçük boy pehlivanları kolları bağlayalım. Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, küçük orta, küçük boy güreşlerinde 5. tur müsabakaları son 32 pehlivan. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah, Yiğit Türk aslanlarına hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Baş pehlivanlarımız saat 19.30'da kurallarınızı çekmek üzere Er meydanında hazır olunuz. Baş pehlivanlarımız saat 19.30'da dördüncü tur kurallarınızı çekmek üzere Er meydanında hazır olunuz.
Davulcular, davulcular. Pehlivanlarımızın ve kıymetli antrenörlerimizin dikkatine isimlerini anons ettiğim pehlivanlarımız çok acele kule cetvel hakem heyetine geliniz. Minik bir boyundan Salih Tomaç, minik bir boyu pehlivanı Sefa Köse, minik iki boyu pehlivanı Mustafa Topçu, minik iki boy pehlivanı Bekir Okulu, minik iki boy pehlivanı Furkan Remzi Akkaya,
Eren yenilmiş.
Kim?
teşvik bir boy pehlivanı
Eren Kalkan.
Anlamadım.
Şamil Torun, teşvik iki boy
Eren Kalkan.
O tanımadım ben.
pehlivanı Yiğitan Doğan, teşvik iki boy pehlivanı Mustafa Cengiz Tuna, teşvik iki boy pehlivanı Buğra Yılmaz, teşvik iki boy pehlivanı Eray Umacan, Tozkoparan boyu Talha Özkutlu, Tozkoparan boyu Batuhan Kırdaş, Tozkoparan boyu Ahmet Eren Kurt, Tozkoparan boyu Arif Efe Gök, Tozkoparan boyu
Şey gidiyormuş. Şey, Nuri Şahin geliyormuş şeye. Eyüp'e. Arda Turgut geliyormuş. Çapraz geliyormuş. Şey Eyüp'e transfer geliyormuş. Transfer
Kurtdere Güreş Ağası Kemal Aydın, Kıymetli Babası Alaaddin Aydın Ufacık Usta Kenan Ramazan Acar Çıralı Mezar'dan Bekir
Alperen Tosun, Tozkoparan boyu Göktuğ Yılmaz Sezgin, Tozkoparan boyu İrfan Emir Çakır, ayak boyu pehlivanlarından Mehmet Miraç Dündar, ayak boyu Ensar Samet Atar, ayak boyu Metin Kenan Çalışkan, ayak boyu Abdican Arslan, ayak boyu Enes Faik Canavarcı, ayak boyu İbrahim Ceylan, ayak boyu Kaan Gülerce, deste küçük boyu Alişan Kara, deste küçük boy Mustafa Can, deste küçük boy Arda Paf, deste küçük boy Saim Can Kara, deste küçük boy Burak Altıok, deste küçük boy Enes Özlü, deste küçük boy Can.
Kim o? Kurtdere Güreş Ağası Kemal Aydın Çekilişini paylaşıyor. Biz paylaşmıyor. Çekiliş nasıl oluyor? Bize gelince mi söylüyor? Şunu bir kapatıp açayım. 27 dakika.